Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün Fall Guys oynayacağız. Evet. Biraz hızlı bir giriş oldu. İlk oyunumuz bu. Hadi bakalım. Perfect bak. Ben bu oyunun prosuyum. Hafıza oyunları benden sorulur. Karpuz, kiraz. Karpuz, kiraz. Karpuz, kiraz. Karpuz, kiraz. Bu üstüne durduğum karpuz, yanındaki kiraz. Kiraz burada. Ben aşağı atlıyordum ya. Yanlışlıkla. Aşağı atlıyordum yanlışlıkla. Portakal, üzüm, muz. Şu an portakal, üzüm, muz. Portakal, üzüm, muz, elma. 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 Muz, muz buradaydı. Lan burada değilmiş. Ya ne oldu? Portakal, üzüm, kiraz, muz işte. Ay portakal, üzüm. Ya ben kafam karıştı. Benim de kafam karıştı. Benim de kafam karıştı ya. Portakal, üzüm. Portakal, üzüm, elma, muz. Portakal, üzüm, muz, elma. Portakal, üzüm, muz, elma. Evet. Sıradaki. Koş koş koş. Koş koş koş. Şuraya zıpladım. Zıplat bizi. Koş koş koş. Şu köşeden geçerim bence ben. Koş koş. Zıpla. Buradan zıpla. Buradan buraya. Uy, çok güzel geçtik. Çok güzel. Çok güzel geçtik. Gene qualified. Sıradaki tur. Hadi. üç, iki, bir. Geç hadi bakalım ikinci tur. Evet, sıradaki haritamız başlıyor. Stumble Ground. Öküzlerden kaçacağız şimdi. Bu çok kolay zaten. Ama iki tane olmasaydı daha kolay olurdu.
Gelmeyin ha. Aman gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin, gidin. Gelme. Hayır. Oo, sonunda geri geldim. Atıyordu beni az kalsın. Hayır. Öküzün yanına attı beni. Gelme şuna, şuna dikkat. Dikkat dikkat. Kaç kaç kaç. Lan öküzün üstüne, üstüne doğru git, gittim resmen. <coughs> Konuşamıyorum. Sus sus. Hayır. Aman basketbol topu gibi oynuyorlar benimle. <coughs> Hayır gelmeyin, sakın gelmeyin. Oğlum gidin. on saniye hadi. on saniye kaldı. Yetişebiliriz, dayanabiliriz. <coughs> Qualified olduk D N. Ben bir sonraki haritaya geçelim bakalım. Evet, on sekiz kişi olarak yarı finale gidiyoruz. Bu ne lan? Boss Party. Kutu, kutu partisi. Kutu partisi ne ya? Ben, bunu, ben de bunu ilk defa oynuyorum. Hiç görmedim ki ben bunu. Ne yapacağız burada? Ne oluyor lan? Altı tane diyor. Altı tane kutu mu toplayacağız? Ha okey. He anladım anladım. Kardeşim yürü git, defol git, ben ben anladım. Kutuları kırmamız lazım galiba. Doğru mu anladım acaba? Ne yapacağız ki? Hı. Ha, kutuları kıracakmışız. Evet evet. Vur vur vur. Kutuları kıracakmışız. Olay buymuş. Al şundan bir tane daha. Dur bak. Vur. Vur. Bunu ben kıracağım. Ben kırdım. Çok güzel. Burada kır. Ve qualified. Ben nasıl ben nasıl kazandım ama ya? Bayağı vardı. Üç tane daha, üç tane daha, üç tane kırmıştım. Bir üç tane daha kırmam lazımdı. Taş kutu kırdım. Onlar daha mı çok veriyor acaba? Taş kırdım. Üç puan geldi bana. Neyse bir sonraki haritaya geçelim hadi bakalım. Ama ilk önce kaç kişi olduğunu görelim.
on iki kişi olarak final mi? Yarı final mi bilmiyorum. Hadi geç. Bu haritayı da bilmiyorum ki ben. Ne ki? Ne yapacağız? Ne yapacağız burada? He. Tamam tamam. Anladım anladım. Kaçmamız lazım bunlardan. Hop, kolay koca seri seri gönderdim. Biliyor musunuz? Ha şaka yapmıştım. İki tane yazar bir daha gelmeye başladı. Hemen nasıl zaman ya? Öldüm bu arada. Neyse bu tur geçemedik ama bilmiyordum ki ben bu haritayı. Konusu kolay ama geçemedik. Aha iki çiçek kaldı. İki tane çiçek yan yana. <coughs> Tamam o zaman sıradaki ikinci rounda geçelim. Hadi bakalım. Evet hemen öbür hayatımızı sosisli olarak geçiriyoruz ve ikinci bölümümüze geçiyoruz. Evet bundan eğilerek geçeceğiz. Ne bileyim ben oğlum, daha yeni oynadım. Ben bu haritayı ilk kez görüyorum. Lan onlar da hiç ölüyor muyduk? Ne bileyim oğlum ben. Onlar bizi öldürüyor olduğunu nereden biliyorum? Zıpla. Zıpla şuradan. Hop. Lan gene buradan eğilerek geçeceğiz. Zıpla zıpla. Zıpla zıplat beni. Koş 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 koş. Sonra ikinci hayatımızda sosisli olarak devam ediyoruz. Öbür hayatımızda kurttuk. Beceremedik. Bu sefer sosisli olarak devam ediyoruz. Oğlum şu robotlar da bizi engelliyor ya. Engellemese iyi olacak. O diğerleri nerede? Herkes nerede? Herkes benden önce mi geçti? Ben zıplıyorum. Zıplayacağım ben. Ben eğilerek geçtim. Eğilmeye koyayım ama. Ay geçtim işte. Haberey. Koş koş koş. Ben doğru mu gidiyorum anlamadım ki. Nasıl gitti bu? Doğru mu gidiyorum? Yanlış mı gidiyorum? Belli değil. Kafama göre takılıyorum işte. Bu tarafa gidecek misiniz? Tamam. Ne uzun harita yapmışlar arkadaş. Ben böyle harita, uzun harita görmedim ben bu arada. Koş koş koş. Ha, basana beni. Hello. Hello işareti basarım ben sana. Yürü git. Tutuyor bir de beni geçmiyor. Geçmemek için beni böyle tutuyor resmen. O zaman sıradaki haritamıza sosisli olarak hayatımıza devam ediyoruz. Geç. Evet arkadaşlar maalesef bu oyunda süre bitti. Çok kişi yetişemedi. O yüzden şu anda hatta direkt finale bile gidebiliriz. on üç kişi.
Blast Land. Bunu biliyorum. Burada birbirimize bomba atıyoruz. Düşürmeye çalışıyoruz. Başla hadi bakalım. O da kolay da ben bazen sakallık yapıp düşebilirim. Sosyalist olarak hayatıma devam ediyorum. Ama nasıl tutuyoruz ki? Hayır! Nasıl tutuyoruz bombaları? Onu, onu bilmiyorum ki ben onu. Bir bilsem. Bomba tutmayı bilmiyorum ki arkadaş. R iki ile mi? Ha, R iki ileymiş. Attım şuraya bombayı. R iki ile mi atıyoruz? Bombaları. Ya bu arada ben bir şey yaptım. Herkesin kaç tane kazanması olduğunu görebiliyorum şu anda. Ben yirmi dokuz kere kazanmışım. Bayağı kazanmışım aslında. Attım vallahi. Az kalsın gidiyordum ha. Lan bomba geldi. Çok güzel bomba geldi. Buraya at, attım bomba. Al sana bomba. Bombamı nereden geldi? Ah, kazandık işte budur. Ben yirmi dokuz kere kazanmışım. Bayağı kazanmışım hatta oyunda. Ve şu anda finale gidiyoruz. Hadi bakalım. Kaç kişi final? dokuz kişi finale gidiyoruz. Hadi bakalım. O da oyundan galiba. Aynen. Şu anda bu oyunda, yani şu anda bu roundda en çok kazanması kazanmaya sahip olan kişi benim, yirmi dokuz. Ya dokuz kere kazanmış. Şu an parkurlu bir şey gelmesin. Hayatta kalmayla ilgili bir şey gelsin. Parkur yapamıyorum. Ne geldi? Bu ne oğlum? Final de değil. İlk ek, ilk ek out. Yumurta mı toplayacağız acaba? Bu takımlı bir oyun bana yoksa? Takım, takımlar var herhalde. Takım olacağız, yumurtaları toplamaya çalışacağız. Yok, takım değilmiş lan bu. Ne ki bu? Ben anlamadım ki oyunu. Dört kişiymiş. Dörde dört mü anlamadım ki. Ha, beş tane yumurta toplamamız lazımmış. Ne o zaman? Acele edelim. Şurada şuraya getirmemiz gerekiyormuş beş tane yumurtayı. Nasıl, nasıl getireceğiz o kadar yumurtayı? Alın.
Yumurtaları toplamamız lazım. Acele edin. Ama duvar kapanıyor. Hayır ya. Yetişir miyim? Yumurta gel buraya. Hayır. Hayır. Hayır kanka, yumurtayı al ya. Yumurta gel buraya. Yumurta. Yumurta. Oh, aldım valla. Getirdim yumurtayı. O yumurtayı ne zorluklarla getirdim. Al şuradan. Gel çabuk buraya. Oğlum tek ben çalışıyorum ama. Tek ben çalışıyorum, olmaz ki bu şekilde. Getirsenize yumurtaları. Tek ben çalışıyorum. Oh, Allah! Ya getirdim ama. Öldüm ama yumurtayı getirmeyi başardım. Gel çabuk buraya. Aha attı yumurtayı vallahi. Oğlum, oğlum şuradan doğru düzgün geçsene, salak mısın sen? Dördüncü yumurtayı da... Oğlum tek ben çalışıyorum ama. Siz getirin be bir yumurtayı da, ne olacak? Lan ben, beni niye atıyorsun? Şuradan belki geçerim ha. Oy! O, oha! Lan! Çok az kalmıştı. Koş koş koş. Gel çabuk buraya. Lan oğlum kafamı vurdum. Gel çabuk buraya. Ya yumurta niye oraya gidiyorsun? At lan yumurtayı. Çabuk. Çabuk, yer kapanıyor. Oğlum, e, oğlum siz çalışsanıza. Heh, geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Oğlum her, tek ben çalıştım. Herkes hiç kimse çalışmadı ki. Tek ben çalıştım. Bütün yumurtaların hepsini ben getirdim. <coughs> Kolaymış ya, zor değilmiş bu harita. Ama final rounda geçiyoruz. Geç. Ve finalimiz, final oyunumuz Hexagon. Hadi bakalım. Çok kazanacağımı zannetmiyorum ama deneyeceğiz. Bakın şurada boş ya, orada durabiliriz. Ben şuraya bir atlarım mesela. İşte buralarda dururum ben mesela. Hop ilk şuraya atlayalım.
Ben şöyle şöyle yapacağım. Lan mora düştüm ya. Neyse ondan. Ya daha buraya gelmedi. Belki alt, alt katı düşürür diye şunları. Şöyle hemen şunları eritelim. Erit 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 erit. Erit kanka bunları erit. Gelemesinler buraya. Zıpla. Koş koş koş. Herkes altta, bir tek biz buradayız. Ben şöyle burada yarım saat dururum vallahi. Bir saniye zıplamam lazım. Aman aman aman. İkinizin de ortasına çıktım. Gelin lan buraya. Zıpla. Elenin abi artık bir kişi elensin. Aa, burada bir tek ben kaldım. Şu mor yere atlamam lazım. Abi kazanacağım ki ben. Ben o kazanmayı bir kere kitabımda var. Kazanmak benim kitabımda. Kitap kazanmak benim kitabımda oğlum zaten. Rahat olun siz. Hayır. Kitabımda değilmiş, vazgeçtim. Kazandım mı? Yok, alt, yukarıda bir kişi varmış. Aha. Şöyle önüne geçtim. Tuttum. Git şunları git. Hayır ya.